Merhaba, bugün tel kadayıf yapacağız. Malzemelerimiz şöyle: çiğ kadayıf, margarin, fındık. Biz fındıklı yapıyoruz. Siz dilerseniz yeşil fıstık veya cevizli yapabilirsiniz. Limon, şeker ve servisinde kullanacağımız çilek, tahin ve kaymak. Öncelikle kadayıfımızın şurubunu hazırlıyoruz. Su, şeker ve limon. Limonu şekerlenmemesi için koyuyoruz. Maksimum on beş dakika kaynatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Yağın bir kısmıyla tepsimizi yağlıyoruz. Geri kalan yağımızı eritiyoruz. Yağımız eridi. Ilık olmasına dikkat edelim. Ve bu taraftaki çiğ kadayıfımızla yağımızı birleştiriyoruz. Ve daha sonra karıştıracağız. İyice birbirine yediriyoruz. Tiftiklediğimiz kadayıfı tepsimizin altına bu şekilde koyuyoruz. Daha sonra sıkılaştıracağız. Ben bardak yardımıyla bu şekilde bastırıyorum. Ne kadar sıkı bastırırsanız kadayıf o kadar güzel olur. Kadayıfları presledikten sonra, sonra içinin malzemesini koyuyoruz. Kadayıfla kapatıyoruz. Tekrar bardak yardımıyla kadayıfımıza bastırıyoruz. Dağılmaması gerekiyor ve çok sıkı olması gerekiyor. Buna dikkat edelim. Kadayıfımız şu anda hazır. Fırına atabiliriz. Kontrollü bir şekilde yüz seksen derece pişiriyoruz. Kadayıfımız pişti. Fırından çıkarıyoruz. Kadayıfımızı ters çevireceğiz. Evet, şimdi şurubunu veriyoruz. Şurubumuz soğuk olmalı. Ona dikkat edelim. Evet, kadayıfımızın servisine geçiyoruz. Arasına ben kaymak koyuyorum. Siz isterseniz dondurma koyabilirsiniz.